Bugün Stoeger M3K 7+1 tüfeğimizle biraz fişek kutusunun üzerinde kolonya şişesine atış yapacağız. 100 adım. Hadi baba.
Tamam.
İstersen attıktan sonra sayarsın, istersen sayarak.
Tamam, ben sayıyorum şu an. 8, 9, 93, 94, 96, 97, 98, 99, 100. Şuraya koyalım. Çok uzak. 100. 100 adım.
Kayıtta mıyız?
Evet, kayıttayız ama çok zor gözüküyor.
Gözüküyor, evet.
Tamam.
Şimdi Zuberpal'la 32 gram. Evet, sanki devrilmiş gibi geliyor bana. Devrildi mi acaba?
Yani ben de anlayamıyorum ama.
Neyse bana bu yeter, ben bunu atarım da.
İyi.
Kayıtta mıyız şu an? Aynı karede miyiz?
Kayıttayız. Evet.
Çok az önde herhalde.
Biraz gerisinde.
Bir daha atalım. Vurdu mu?
Yo, oynamadı.
Yoksa? Ha?
Yok, yok, biraz önüne.
Ben de anlamadım tam. Galiba vurdu gibi geldi. Bir daha atalım. Oo, bu sefer çok iyi vurdu işte.
Oo, evet evet, fırladı.
<laughs> Şimdi istersen bir al gel ama çok sıcak hava.
Ha.
Durdur desem istersen yavaş yavaş git, sonra hızlandırırsın videoda. Yavaş yavaş git.
İyi, tamam. Tamam. Evet. Bidona vurmuşuz. Çok uzakta. 100 adım. Tek kurşun. Zorlu bir atış. Ya.
Evet. Bunu da yakabiliriz artık.